Ben Ali Ömer'i bekleyeceğim.
Ya gelmezse?
Ay gelecek be kızım. Gelecek. Bana inan sen. 40 tane numara çeviririm. Anladın mı? Ama mutlaka getiririm onu buraya. Merak etme. Bir şeye ihtiyacın olursa bana seslen. Hadi uyu uyu. Öf. Bir hemşireliğimiz eksikti. Çile yani.
Efendim hala.
Neredesin sen oğlum Allah aşkına?
Dışarıdayım.
Hayır yani onu anladım da bu kadar saat gelmeyince.
Ne oldu hala? Bir yaramazlık mı var? Bir problem mi oldu?
Arıyorum arıyorum bir türlü cevap vermiyorsun da ondan dedim. Biz Linda'yı eve getirdik. Hastanede kalmak istemedi kız. Haklı da tabii.
İyi işte. Ne güzel. Eve gelmiş konağa. Sen de yanındasın. Problem yok demek ki halacığım.
Üf, mesele bu mu çocuğum? Sancısı var sancısı. Ne yapacağımı şaşırdım. İlaç aldırmak lazım. Sen mi gelip alacaksın yoksa ben enişteni uyandırayım o mu gitsin? Yani sence hangisi münasipse tabii.
Tamam hala tamam. Geliyorum ben. Allah Allah.
Kadın böyle abiciğim, kadının huyu. İlla gidecek birilerinin hayatına musallat olacak, karışacak. Öyle. Yapacak bir şey yok.
Yılmaz. Bir oluk daha alalım mı?
Daha mı?
İlaçlar.
Paşam, bebeğe sinirlendin değil mi? Haklısın Mavişim. Vallahi ben de sinirlendim. Yani aklıma gelir mi kızım böyle haltlar karıştırıcı? Ama bir tanem, sana yakışmaz böyle gayiplere karışmak, kızı ortalarda bırakmak.
Vallahi ya. Hiç konuşmayalım ki şimdi bunları. Hem zamanı değil.
Ah, ay ben çok mu istiyorum ayol? Ama kızın gözünün yaşı dinmiyor. Ben aşkımdan yaptım diyor da başka bir şey demiyor ayol. Hayır yani bu kadar aklı başında bir kız. Kalksın böyle cehalet içinde bulunsun, inanılır gibi değil. Ama aşk oğlum, ne yapacaksın aşk? Nelere kadir? Sen de biliyorsun.
Ne aşkı hala ya. Ne aşkı ya? Böyle aşk mı olur hala? Böyle yalan mı olur? Ya ben bütün hayatımı onun bir sözüne inanarak değiştiriyordum. Bir sözüne. Ne için? Öyle bir kağıt getirmiş. Sahte. Hadi ben inandım. Ben inandım. Sen nasıl inandın hala ya? Sahi sen onunla doktora gitmemiş miydin hala?
Aa, gittim ayol, gitmez olur muyum?
Ee?
E sen de biliyorsun gittiğimi. Ama yani doktorun yanına girmedim tabii. Ne bileyim kızım, anası değilim, danası değilim ayol. Yani utanır sandım, ne bileyim ben. Meğer kızın aklında 40 tane dümen varmış. Ama sana bir şey diyeyim mi? Vallahi de billahi de çok kızmadım. Diyorum ya, aşk çocuğum, aşk. Ayrıca siz eskiden beri tanışıyorsunuz. Ben ne bileyim bana böyle dümenler yapacağını.
Yani ben onu tanıdığımı zannediyormuşum.
Oğlum.
Hala. Hala ben bunları konuşmaya gelmedim ki buraya ya. Sen benden ilaç istedin. Getirdim işte orada. Gidiyorum ben.
Oğlum, nereye gidiyorsun? Azıcık bir bak şu kıza. Bir sor, bir şeye ihtiyacı var mı? Biraz ilgilen. Aa, ayıp ediyorsun vallahi.
Ne ayıbı ya? Ben mi ayıp ediyorum hala? Ben mi ayıp ediyorum? Hala ya. Ben senin iyi niyetini anlıyorum valla. Ama sen artık karışma bu işe ya. Hem ben zaten kararımı verdim.
Ne kararı bu oğlum? Söyle de ben de bileyim.
Öğrenirsin yakında halacığım. Öğrenirsin. Hadi iyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.